Türkiye Amerikan nükleer bombalarıyla dolu. Farklı zamanlarda gündeme gelen bu konu son olarak Rusya tarafından dillendirildi sayın seyirciler. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Belçika, İtalya, Hollanda, Almanya ve Türkiye'ye yaklaşık 200 Amerikan nükleer bombası yerleştirildi dedi. Peki Türkiye'de ABD'nin kaç tane nükleer bombası var ve bu bombalar nerede? İşte dikkat çekici bir haber.
Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye nükleer bomba yerleştirdi. Bu açıklama Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu tarafından yapıldı. Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de katıldığı toplantıda konuşan Shoigu, Belçika, İtalya, Hollanda, Almanya ve Türkiye'ye yaklaşık 200 Amerikan nükleer bombası yerleştirildi. Bunların yenilenmesi düşünülüyor. Bununla birlikte 310 taşıyıcı uçak hazırda bekletiliyor dedi. Türkiye'de ABD ve NATO kapsamında yerleştirilen nükleer bombalar daha önce de gündem olmuştu. Çeşitli kaynaklar Türkiye'de yaklaşık 90 tane nükleer bomba bulunduğunu ifade ediyor. Atomic Scientist dergisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yerleştirdiği nükleer silah envanterine dair bilgiler yer alıyor. Bunlardan bazıları şöyle: nükleer B-61 tipi bombaların sayısı 60-70 arasında ve İncirlik'teki Amerika Birleşik Devletleri hava üssünde bulunuyor. İncirlik'teki durum Avrupa'daki diğer üslerden farklılık gösteriyor ve bunu raporu hazırlayan uzmanlar özel statü diye niteliyor. Bunun nedeni ise yaklaşık 50 bombanın taşınabilmesi için Amerika Birleşik Devletleri savaş uçağı gerekiyor. Bundan dolayı da İncirlik'e tam NATO pozisyonu yerine yarım pozisyon deniliyor. Bu bombaların kullanılması için başlıkları taşıyabilecek türde Amerika Birleşik Devletleri savaş uçaklarının önce İncirlik'e gelmesi ve bombaları yükleyerek havalanması gerekiyor. Geri kalan 10-20 civarındaki nükleer bombaysa Türk F-16 AB tipi uçaklarla taşınması için dizayn edilmiş. Ankara'daki Akıncı Hava Üssü'nde ve Balıkesir'de bulunan hava üslerindeki 40 kadar Amerika Birleşik Devletleri nükleer silahı buradaki üsler kapatıldığı için İncirlik'e kaydırıldı. 2006 ve 2008'de Amerikan ordusundan gelen uzmanlar İncirlik'teki 25 nükleer bomba deposunda denetim yaptıkları da denetim gerçekleştirdikleri de rapor tarafından ilk kez ortaya konuluyor. Ankara ve Balıkesir'de ise 6'şar depo bulundu. Ancak içlerinde nükleer silah olmadığı belirtiliyor. Bu depolar olası saklama yerleri diye niteleniyor. Raporda Türkiye'deki B-61-12 türü nükleer bomba türlerinin 2017 yılı itibariyle B-61-3-4 tipi yeni modellerle değiştirilecek olduğu da ifade ediliyor.